Sualler Serfiraz. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Vesvesenin insanda olmasının hikmeti nedir? İnsan bir yola gittiği zaman onun kulağına demişler ki, bak bu yolda tehlikeler var. Şöyle şöyle yırtıcı hayvanlar var. Böyle taarruz edecek olan haremiler var, yol kesiciler var. Ona göre bu yolda dikkatli git. Adam o yola girdiği zaman pür dikkat gider. Acaba bir şey olacak mı? Şuradan taarruz var mı? Buradan bir şey var mı? Bu vesveseler aynen buna benzer. Yani her ne kadar zararı varsa da insanların amellerini doğru dürüst işlemesi için mühim bir ikazdır vesvese. Dikkat etmeye davet eder insanı. Yani diyelim ki vesvese var, namazı acaba 2 mi kıldım, 4 mü kıldım, devamlı bir hastalık haline gelmiş. Bu adam namaza dururken dikkat eder ondan sonra. Yani tekrar öyle aynı şeye düşmeyeyim diye. Vesvese bir cihetle, her cihetle değil, bir cihetle insanların amellerini doğru dürüst işlemesi için dikkate davet eder. Dikkatli olmasını netice verir vesveseler. Fakat vesvese aynı zamanda amelin zayıf olmasına da sebep olur. Vesveseler ekseriyetle idrardan olur. İdrardan sakınmamak. Yani tuvalette idrardan, idrar sıçramalarından vesaire sakınmaması vesveseyi netice verir. Çoğu zaman ondan olur. Bir de kovuculuk yaparsa vesvese olur. Gıybet ederse vesvese olur. Kendisinde vesvese hastalığı meydana gelir. Bu vesveseler aslında vücudu olmayan bir şeye vücut vermek tarzında oluyor. Yani insan gecede yolda gidiyorsun, kendi kendine hayal ediyorsun diyor, herhalde arkamda bir şey var. Ben takip ediyor. Biraz hızlı yürür, o vesveseye aldanırsa. Ondan sonra bu şey ya, arkada bir teneke sesi bir şey duydum, ha şey olmayan bir şeye vücut verir ve kendi kendisini perişan eder. Vesvesenin şeyi Risale-i Nur'da dersi 13. lemadadır. Bir de 21. sözün ikinci makamıdır. Vesvese meselesi.
Bu 13. lemanın başında iki ayet-i kerime vardır. Bu iki ayet-i kerimeyi virt edinmek lazım. Risale-i Nur'un özelliği, her mevzuun başındaki ayet o hastalığın dermanıdır. Ve ondan sonra gelen şey onun izahıdır. Onun tefsiridir. Onun için o ayetler virt edinmelidir. 13. lemanın başında iki tane ayet vardır. Bu ayetler virt edinilirse, yani günlük devamlı okunursa ve 13. lema ciddi okunursa Allah'ın izniyle vesvese diye bir şey kalmaz. Ama dediğim gibi vesvesenin iyi tarafları da var. İnsanlara dikkatli olmaya mecbur eder. Dikkat et. Bir de 21. sözün ikinci makamı vesvese hakkındadır.